Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza tam sayılı ve bileşik kesirleri birbirine dönüştürmeyle devam ediyoruz. Yine kitabımız örnek ve çözüm ile başlamış. Bilgi kutusunda ise bir tam sayılı kesri tam kısmındaki doğal sayı ile basit kısmındaki kesrin toplamı şeklinde yazabiliriz demiş. Örnek ve çözümler vermiş. Bilgi kısmında yine tam sayılı kesir bileşik kesre dönüştürülürken kesrin tam kısmındaki sayı ile paydasındaki sayı çarpılır. Elde edilen çarpım paydaki sayı ile toplanır. Bulunan toplam bileşik kesrin payına yazılır. Paydası ise aynı kalır demiş. Payı paydasına eşit veya paydasından büyük olan kesre de bileşik kesir olduğunu söylemiş. Örnek ve çözüm vermiş. Etkinlik kısmıyla devam edelim. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere dönüştürerek noktalı yerlere yazınız demiş. Çocuklar, tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere dönüştürürken tam kısımla payda çarpılır. 2 kere 7 14. Pay kısmındaki sayı da 14'ün üstüne eklenir. 17 paya yazılır. Payda değiştirilmez. 7 olarak kalır. 2 tam 3 bölü 7 17 bölü 7'ye eşittir. İkinci kesrimizde yine 6 ile 2 çarp 12, 1 ekle 13. Paya yaz. Kesir çizgisini çiz. Paydayı değiştirme. 13 bölü 2 olarak bulunur. 5 ile 9'u çarparız 45. 8 daha ne olur? 53 paya yazılır. Paydamız değiştirilmez. 3 tam 3 bölü 4'ü 3 kere 4 12. 3 daha ekleriz 15. Paya yazarız. Paydamız değiştirilmez. 1 çarpı 13 13. 10 ekle 23. Paya 23'ü yazıyoruz. Paydamız 13 olarak kalıyor. İkinci sorumuzda aşağıdaki eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünlerle modellenen tam sayılı kesirleri yazarak bileşik kesire dönüştürünüz demiş. Evet, modelde bir tamdan sonra 4 eşit parçaya bölünmüş, bir parçası daha boyanmış. Yani bir tam 1 bölü 4 kesrini modellemiş. Biz bunu bileşik kesire çevirirken tam kısmıyla paydayı çarpıyoruz. 1 kere 4 4. 1 ekliyoruz. Paydaki sayıyı ekliyoruz. Paya yazıyoruz. 5 bölü 4 olarak modelliyoruz. Bu modelin kesri budur. Bileşik kesre çeviriyoruz. İkinci modelimizde bir bütün tam alınmış. Sonrasında ise ikinci bütün 8 parçaya bölünüp 3 parça alınmış. Yani 8'de 3'ü alınmış. 1 ile bir bütünle 3 bölü 8 toplandığında bunu tam sayılı kesir olarak 1 tam 3 bölü 8 olarak yazarız. Sonrasında ise bileşik kesire çevirirken tam kısımla payda çarpılır. 1 kere 8 8. Üstüne de pay eklenir. 8'in üstüne 3 eklediğimizde 11 paya yazılır. Paydamız değiştirilmez, 8 olarak bırakılır diyoruz.
Evet, bu arada kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Bilgi kısmıyla devam ediyoruz. Bileşik kesir tam sayılı kesre dönüştürülürken kesrin payındaki sayı paydasındaki sayıya bölünür. Tam sayılı kesrin tam kısmına bölüm, pay kısmına kalan ve payda kısmına ise bölen yazılır demiş, örnek ve çözümlerini vermiş. Şimdi etkinlik kısmında daha iyi anlayacaksınız. Şimdi 22 bölü 7'yi tam sayılı kesir olarak yazmak için 22'yi 7'ye böleriz. Çocuklar 22'yi şurada 7'ye bölelim. 22'nin içerisinde 7 3 kere var. 3 kere 7 21. 22'den 21'i çıkardık, 1 kaldı. Bakın burada bölüm kısmındaki 3 tam kısma yazılır. 3 tam, yani 22'nin içerisinde 3 tane tam 7 vardır. Kalan da paya yazılır. Bir parça kaldı. 3 tam 1 bölü paydayı değiştirmeyeceğiz. 7 olarak yazılır. 12 bölü 5'i yine 12'yi 5'e bölerek tam sayılı kesre çevirebiliriz. 12'de 2 kere 5 var. 2 kere 5 10. 12'den 10 çıktı, 2 kalır. Buradaki bölüm kısmındaki 2 tam olarak yazılır. Kalan paya yazılır. Payda ise değiştirilmez. 5 olarak yazılır. 2 tam 2 bölü 5'e eşittir. 17 bölü 12'de 17'yi 12'ye bölersek 1 kere var. 1 kere 12 12. 17'den 12'yi çıkardık. 5 kaldı. 1 tam yazıldıktan sonra paya kalan yazılır 5. Payda değiştirilmez 12 olarak yazılır. 1 tam 5 bölü 12'dir. 43 bölü 8'de 43'ü 8'e böleriz. Kaç kere var? 5 kere var. 5 kere 8 40. 3 kaldı. 5 tam kısma yazılır. Kalan 3 paya yazılır. Paydamız ise değiştirilmez. 8'dir. 5 tam 3 bölü 8 olarak yazılır. İkinci sorumuzda aşağıdaki eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünlerle modellenen bileşik kesirleri yazarak tam sayılı kesre dönüştürünüz demiş. Evet. Birinci modelimizde bakın bir bütün 8'e bölünmüş. Paydamız 8'dir. Peki kaç parçası boyanmış? 8 parça burada. Sonrasında da 5 parça da burada. 13 parça boyanmış. 13'ü de paya yazarız. 13 bölü 8'i tam sayılı kesre çevirirken 13'ü 8'e böleriz. Bir kere var. 1 kere 8 8. 13'ten 8 çıktı, 5 kalır. Buradaki bir tam tam kısma yazılır. Kalan paya yazılır. Paydamız değiştirilmez. 8 olur. 1 tam 5 bölü 8 olarak yazılır. 13 bölü 8'in tam sayılı kesir olarak yazılışı. İkinci modelimizde bakın bütünler 9'a bölünmüş. Paydamız 9'dur. Kaç parça alınmış? Buradan 9 parça, sonra 10, 11, 12, 13, 14 parça. Toplamda 14 parça alınmış, paya yazılır.
14 bölü 9'u tam sayılı kesire çevirirken 14 9'a bölünür. Bir kere var. 1 kere 9 9. 14'ten 9'u çıkardık. 5 kaldı. Bakın burada bölüm kısmı tam kısma yazılır. 1 tam. Kesir çizgisi çizilir. Kalan paya yazılır. 5 olarak. Zaten bölen de 9'dur. Payda değiştirilmez. 1 tam 5 bölü 9 olarak tam sayılı kesire çevrilmiş olur. Yine örnekler ve çözüm var. Pekiştirelim kısmında ise birinci sorumuz aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştürünüz demiş. Ne yapıyorduk? Tam kısımla payda çarpılır. 3 kere 9 27. 27'nin üstüne de 5 eklenir. 32. Paya yazılır. 32 bölü payda değiştirilmez çocuklar 9 olarak yazılır. Sonra 5 tam 4 bölü 7'yi 5 ile 7'yi çarparız. 35. Şuraya çarpı koyalım. 35'in üstüne de 4'ü ekleriz ve paya yazarız 39 olarak. Paydamız değiştirilmez. 39 bölü 7'dir. 8 çarpı 10 80. 1 ekle 81. Paya yaz. Paydamız 10. 81 bölü 10 olarak yazılır. 12 tam 2 bölü 3'ü 12 ile 3'ü çarparız. 36. 2 ekleriz üstüne. Paya yazarız 38 olarak. Paydamız da 3 olarak kalır. 6 ile 8'i çarparız. 48. 1 ekleriz. 49. 49'u paya yazarız. Paydamız değiştirilmez. Bu şekilde bileşik kesre çevirmiş oluruz tam sayılı kesirlerimizi. İkinci etkinliğimizde aşağıdaki eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünlerle modellenen bileşik kesirleri yazarak tam sayılı kesre dönüştürünüz demiş. Çocuklar birinci modelimizde bir bütün 3, 6, 9, 12'ye bölünmüş. Paydamız 12'dir. 12'ye bölünen bu parçalar, bütünlerin parçalarından 12 tane burada alınmış, 9 tane de burada alınmış. Yani boyanmış. 21 tane boyanmış. Payımız da 21 olacak. Peki 21 bölü 12'yi tam sayılı kesir olarak nasıl yazarız? 21'i 12'ye böleriz. 21'in içerisinde 12 bir tane var. 1 kere 12 12. 21'den 12'yi çıkardığımızda ne olacak? 9 olacak. Bölüm kısmı tam kısma yazılır. 1 tam. Kesir çizgisi çizildikten sonra kalanı paya yazarız 9 olarak. Paydamız değişmez. 12'dir. İkinci modelimizde bir bütün 8'e bölünmüş. 8'e bölünen bu bütünlerden bakın boyanan parça sayısı 8 tane burada, 5 tane de burada. Toplamda 13 tane boyanan parça sayısı var. Paya da 13 yazarız. Bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken payını paydasına böleriz. 13'ü 8'e böldük. Bir kere var. 1 kere 8 8. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Sonuçta 1 tam 5 bölü 8 olarak yazarız. Kalanı paya yazarız. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzla. Aşağıda eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünlerle modellenen tam sayılı kesirleri yazarak bileşik kesre dönüştürünüz demiş. Burada da bir tam boyanmış, ikinci tam ise 9'a bölünüp iki parçası boyanmış. Yani bu da 9'da 2'dir. Kesrimiz 1 tam 2 bölü 9'dur. Bileşik kesre çevirirken tam kısımla payda çarpılır. 1 kere 9, 9. Üstüne de pay eklenir. 9'un üstüne 11 paya yazılır. Paydamız değiştirilmez. 11 bölü 9'dur. İkinci modelimizde bir tam, bir tam daha iki tane tam alınmış. Sonrasında ise 6 parçaya bölünen bütünden bir parça daha boyanmış. Bu da 2 tam 1 bölü 6 olarak yazılır. Bileşik kesre çevrilirken 2 kere 6 12 çarparız. Üstüne de 1'i ekleriz 13 paya yazarız. Paydamız 6'dır. 13 bölü 6 olarak yazılır. Dördüncü sorumuz aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olanların doğrularını söyleyiniz demiş. Evet. Çocuklar 8 tam 1 bölü 3 demek 8 artı 1 bölü 3 demektir. 8 tam 1 bölü 3. Burada şunu düşünebilirsiniz. 9 tane pasta var. 8 tane tam alınmış. 9. pasta 3'e bölünmüş, bir parça daha alınmış. O zaman 8 tam pasta artı bir pastanın 3'te 1'i şeklinde düşünebilirsiniz. Bu ifade doğrudur. İkinci ifademiz 15 bölü 7 1 tam 2 bölü 7'dir demiş. 15'i 7'ye böldüğümüzde 2 kere var. 2 kere 7 14, kalan 1. Tam sayılı kesir olarak nasıl yazarız? 2 tam 1 bölü 7 olarak yazarız. Burada 1 tam 2 bölü 7 yazmış. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü ifademizde tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmiş. Çevirelim biz de. 10 ile 6'yı çarparız. 60. Üstüne de 1 ekleriz. 61 olur. Paya yazarız. Paydamız değişmez. 61 bölü 6 yazacağına 67 bölü 6 yazmış. Bu ifade de yanlıştır. Sonrasında 3 tam 1 bölü 5 eşittir 3 artı 1 bölü 5 demiş. Evet. Buradaki tam 3 tane tam pasta. Dördüncü pastayı da 5'e bölmüş, birini yemiş. Bu şekilde yazılabilir. Bu ifade doğrudur. 11 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çevirelim. 11 ile 2'yi çarparız. 22. Üstüne de 1 ekleriz. 23. Paya yazarız. Paydamız değişmez. Bu ifade doğru yazılmıştır.
Son ifademizde 86 bölü 7 eşittir 12 tam 2 bölü 7. İster tam sayılı kesri bileşik kesre çevirin, ister bileşik kesri tam sayılı. Burada tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. 12 ile 7'yi çarparız 84. Üstüne de 2 ekleriz 86. Paya yazarız. Paydamız da değişmez. 86 bölü 7'dir. Burada da 86 bölü 7 yazmış zaten. Bu ifade de doğrudur diyoruz. Beşinci sorumuz, bir bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürürken payındaki sayı paydasındaki sayıya bölündüğünde kalan ile bölüm eşit olmaktadır. Bölen 5 olduğuna göre bileşik kesrin alabileceği en büyük değer kaç olur demiş. Bakın bir bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürürken payındaki sayı paydasındaki sayıya bölündüğünde kalan ile bölüm eşit olmaktadır diyor. Yani paydasındaki sayı bölen sayı 5'miş. Bunu yazacağız. Sonrasında ne diyor? Kalan ile bölüm eşit olmaktadır. Yani çocuklar burada bölünen sayı, şöyle yazalım. Bölünen sayı, bölen sayı var. Burada bölüm var. Burada da kalan var. Buna göre yaparsak eğer payındaki sayı paydasındaki sayıya bölündüğünde, yani buradaki paydaki sayı olacak. Burada paydasındaki sayı olacak. Bölündüğünde kalan ile bölüm eşitmiş. Buradaki kalanla buradaki bölüm eşitmiş. En çok kaç olabilir diyor. Şimdi burada bölen sayımızın da 5 olduğunu söylemiş. Bakın buraya 5 yazarsak kalan en fazla 4 olabilir. Bu 4 olursa bölüme de eşitse bölüm de 4 olur. Bölümü tam kısma yazarız. 4 tam şeklinde. Kalanı da paya yazarız 4 şeklinde. 4 tam 4 bölü 5 olarak yazabiliriz. Bileşik kesirin alabileceği en büyük değer demiş. Burada bileşik kesire çevirelim. 4 ile 5'i çarparız 20. Üstüne de 4 ekleriz. 24 paya yazarız. Paydamız da 5 olur. Alabileceği en büyük değer 24 bölü 5 olur. Altıncı sorumuz aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere dönüştürünüz demiş. 43'ü 7'ye bölelim hemen. 43 bölü 7. 6 kere var. 6 kere 7 42. Çıkardık 1 kaldı. 6 tam 1 bölü 7 olarak yazılır. Bakın bu bölüm tam kısma yazılır. Kalan da paya yazılır. Tabii ki bölenimiz de 7 olduğu için paydaya yazılır. 39 bölü 5'te yine 39'u 5'e bölelim. 7 kere var. 7 kere 5 35. 39'dan 35 çıkardık 4. 7 tam olacak.
Kalanı paya yazacağız 4 olarak. Paydamız değişmeyecek. 5 olacak. 24 bölü 13. 24'ü 13'e bölelim. Bir kere var. 1 kere 13 13. Çıkardık. 1, 1, 11. Bir tam kısma yazılacak bölüm. Kalan paya yazılacak. Paydayı değiştirmeyeceğiz. 13 olacak. Bu kalanı paya yazacağız. 45 bölü 10'da 45'i 10'a bölelim. 4 kere var. 4 çarpı 10 40. 45'ten 40'ı çıkardık 5. 4 tam kısma yazılacak. Kalan paya yazılacak. Paydayı değiştirmeyeceğiz. 63 bölü 22'de 63'ü 22'ye bölelim. 2 kere var. 44 olur. Çıkardığımızda 13'ten 4 çıktı. Ne olur? 9. 5'ten 1 çıktı. 4 çıktı. 1. 19. 2 tam kısma yazılacak. Payımıza kalanı yazacağız. 19. Paydamız 22 olarak yazılacak. 2 tam 19 bölü 22 olur diyoruz. Evet, bir doğal sayı ile bileşik kesri karşılaştırma konusuna gelmişiz. Onu da ilerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.